Merhabalar, bugün kendime sağlıklı, glutensiz ve lezzetli poğaça yapıyorum. Hadi başlayalım. Tarifimize karnıyarık otu tozu ile yoğurdu karıştırarak başlayalım. Karnıyarık otu tozu çok çabuk topaklanacağından bu şekilde karıştırdığımızda tarifimiz için daha güzel olacaktır. Bu poğaça tarifi hem lezzetli hem de çok faydalı. Canınız poğaça istedi ama glutensiz ve sağlıklı bir alternatif olması bence çok güzel. Şimdi de sirkeyi ekleyelim ve bu karışımı kabımıza alalım. Yoğurma kabımızda oda sıcaklığındaki iki yemek kaşığı tereyağımız var. Onu ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. iki yumurtadan bir sarısı üzerine sürmek için ayıracağız ve yumurtalarımızı da ekliyoruz. Hamurumuz yumuşak ve rahat şekil verebilen bir hamur olacaktır. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu poğaçadaki kullandığımız tüm malzemelerden dolayı hem sağlıklı hem doyurucu hem de lif açısından besin değeri çok yüksek bir poğaça elde ediyoruz. Poğaçalarımızı daha sonrasında dolaba kaldırıp canınız istediğinde ya da ihtiyacınız olduğunda tüketebilirsiniz. Böylelikle hazır paket ürünlerden ekmek ya da poğaça herhangi bir ürün almamış olursunuz. Çok da sağlıklı. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.